Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, Kuzilerden herkese selamlar.
Kuzilerden herkese selamlar.
Evet, merhaba arkadaşlar. <laughs> Hayır hayır, devam edin siz.
Susayım mı? Kuzileri
Beğenmeyi
ve abone olmayı
unutmayın.
Evet arkadaşlar, hazırsanız videomuza geçiyoruz.
Gelse daha iyi.
Evet. Veriyoruz zarfları. Açabilirsiniz.
Kuziler yazıyor.
Evet, kızlar yazıyor.
Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın yazıyor.
Evet.
Devam edelim lütfen.
Kenara alalım.
İçindeki şeyi çıkart.
Evet, şimdi en başta başlayalım lütfen. Yarencim başlayabilirsin.
kırk küp kırkının da kulbu kırık küp.
Sen de.
kırk küp kırkının da kulbu kırık küp.
Tamam, hızlı lütfen.
kırk küp kırkının da kulbu kırık küp.
kırk küp kırkının da kulbu kırık küp.
Tamam.
Puanı Yaren'e ver.
Yaren alıyor. Evet, o zaman Yaren'e bir puan alıyor. Devam edelim. Beş tane yarışmamız var zaten.
Benden başlayalım. Dal sarkar, kartal sarkar, dal, kartal sarkar, dal sarkar.
Tamam.
Dal sarkar, kalta, ka, kartal kalkar, kartal kar, kalkar, dal sarkar.
Hızlı.
Dal sarkar, kartal sarkar, kartal sarkar, dal sarkar.
Dal sarkar, kartal kalkar. Devam edelim.
Dal sarkar, kartal kalkar, kartal kalkar, dal sarkar.
Bu kez Buse'ye veriyoruz puanı. Daha iyi söyledi. Devam. Yaren başlamışsın. Şapşıyı bulamıyorum. Gördüm, kapıdaymış.
Bu.
Bir dakika beklesenize, ben kediye kapıyı açıp geliyorum. Evet, döndüm arkadaşlar. Kedi gitmek istiyor da. Samet devam et. Devam.
Bu sıradan başlıyoruz.
Senden başlıyor.
Hayır senden.
Bu pick-up, şu pick-up, o pick-up.
Sen de.
Bu pi, bu pipak, pip, bu, <laughs> bu pikap, şu pikap, o pikap.
<laughs>
Hızlı.
Yani hızlı.
Bu pick-up, bu pick-up, o şu ki, bu pick-up, şu pick-up, o pick-up.
Bu pipak, şu pipak, o kapak, o pipak.
<laughs> İkinize de vermiyorum gerçekten.
<laughs> Otoparkta demiş. <laughs>
<laughs> Fiyaskosunuz. Buse sen de.
Şu köşe yaz köşesi, şu köşe kız köşesi. Ortadaki köşesi.
Şu şişesi evet.
<laughs>
<laughs> Şu köşe yaz köşesi, şu köşe kış köşesi, ortadaki su şişesi.
Hızlı.
Şu köşe yaz köşesi, şu köşe kız köşesi, ortadaki köşe.
Sen de.
Şu köşe yaz köşesi, şu köşe kış köşesi, ortadaki su şişesi.
Evet, Yaren daha iyi yaptığı için ona veriyoruz puanını.
Ama tane tane söyledim. Ben hızlı söyledim.
Evet. Yaren sen de.
Üç tunç, tas, has, hoş, hoşaf.
Üç tuns, has, tas, has, hoş, şo, hoşaf.
Tas. Hoşaf. Hızlı.
Üç tunç, tas, has, hoş, hoşaf.
Üç tun tas has hoş hoşap.
Evet. Bu kez de Buse'ye veriyoruz. Şimdi devam.
Berabere.
Başka yok mu?
Yok.
Ha, niye iki puan aldı? Ha, dört oldu. Tamam tamam, ben kafayı yedim. Tamam, evet arkadaşlar, şimdi şeyi biliyorsunuz değil mi? O pick up, şu pick up, o pick up'ı biliyorsunuz. Şimdi onu söyleyeceksiniz bakmadan. Başla.
Yavaş mı hızlı mı?
O, şu, bu.
O pick up, şu pick up, bu pick up.
Sen de yavaş en başta.
Hızlı mı yavaş mı? O pick up, ay bu pick up nasıldı?
O pick up, şu pick, bu, şu, o.
Bu pick up, o pick up, o
Bu pick up, şu pick up, pick up, o pick up.
bu pick up, şu pick up, o pick up. Hızlı söyleyeyim mi?
Hızlı.
Ee, bu pick up, şu pick up. Ee,
Evet, şimdi bir dakika bağlanıyoruz.
Bu pick, bu pick up.
Sonra yarışmanın birincisini söyleyeceğiz. Bekleyin. Evet arkadaşlar, yeniden beraberiz. Evet, kazananı açıklıyorum. Kazanan Yaren oluyor. O yüzden bir tik daha buraya atıyoruz. Evet, birinciye ödül olarak bir dakika ödül hazırlayacağım. Yani hazırlamıştım da indiledim şimdi. Birinciye rozetini veriyorum. Birinci oldun rozetini. Ben de takabilirdim. İkinciye de rozetini veriyorum. Yaklaş canım. İkinciye de rozetini veriyorum. <laughs>
Ne? Ezik yazıyor. Ezik oldun.
Ya ben o kadar uğraştım. Buyurun. Kaybeden kızlar üyesine, kazanan kızlar üyesine.
Ezik oldun yazıyor bunun.
<laughs> Ya arkadaşlar bu bir dakika.
bir de gülmek. Bir de gülmek.
Evet, girmiş dedi. Şu... Aha. Arkadaşlar şu anda yanlışlıkla videoyu açmadığımın, yani kapalıyken konuşmuşuz bir sürü. Belki de daha yeni kapatmışımdır, bilmiyorum. Birinci Yaren oldu, ikinci Buse oldu ve ezik oldu ve kaybettim, dil çıkarma suratı var.
Ve ben de onları dövdüm.
Yani <laughs> o da bize bayağı bir bağırdı arkadaşlar. Ya az önce aha dediğim için <laughs> o yanlışlık oldu. Komik bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşürüz.